Arkadaşlar herkese merhabalar. Mevlid-i Şerif derslerimizden sonra bu çalışmanın devamı niteliğinde kaside çalışmalarımıza başlıyoruz. Yine aruz vezniyle yazılmış ve büyüklerin e, nutku şeriflerini sizlerle birlikte meşk etmeye çalışacağız inşallah. Bugünkü dersimizde Es'ad Erbilî Hazretlerinin Tecellayı Cemalinden Habibim Nevbahar Ateş isimli nutku şerifini meşk edeceğiz. Öncelikle Mevlid-i Şerif'teki çalışma stilimizle vezin çalışmamızı yapıyoruz. Bu nutku şerif mefailün, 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 mefailün vezniyle yazılmış, aruz vezniyle yazılmış bir nutku şeriftir. Şimdi bu, bu şekilde okuyoruz. Tecellayı cemalinden Habibim nev bahar ateş. Gül ateş bül, bül ateş süm, bül ateş ha, kühar ateş. Şu ayı a fitabındır, yakan bil cümle uşşakı. Dil ateş sine ateş hem, dü çeşmi eş kibar ateş. Hayali şem-i ruyinle acep mi yan sacanu dil? Nigarım gel de gör kalbim de ateş ahüzar ateş. Ne mümkün bunca ateşle şehidi aşkı gasletmek, ceset ateş, kefen ateş, hemabı hoş güvar ateş. Ben el çektim safayı hatıru ara mıcanımdan, safa ateş, cefa ateş, firar ateş, karar ateş. Ne yapsam bu dili mahzunu mesrur eylemem şahım, gam ateş gam, küsar ateş, temennayı mesar ateş. Ümidi afiyet besler mi esat yardan haşa, saçar oldukça gözden ol, nigarı gülizar ateş. Evet, burada yine mevlid çalışmalarımızda e, ki yaptığımız e, çalışmaya aynı kıyasla bir yer var. Ümidi afiyet besler mi esat yarıdan haşa. Orada mefailün kalıbına uydurmak için orada bir böyle bir e, sesi kaydırıyoruz. Esat yarıdan diye, vezne uysun diye. Ama icramızda onu seslendirmiyoruz. Evet değerli arkadaşlar, yedi beyitlik bir nutku şeriftir.
Bir kasideye başlarken diğer bütün icralarımızda olduğu gibi bunun bir kompozisyonu olmalı. Giriş, gelişme, sonuç diyebileceğimiz gibi ya da giriş, zemin, meyan ve karar bölümlerinden oluşması gerekiyor. Burada şimdi yedi beyitlik e, bu Nutku Şerif'te öncelikle ilk beytimiz Tecellayı Cemalinden Habibim nevbahar ateş, gül ateş, bülbül ateş, sümbül ateş, hakühar ateş kısmını bir e, giriş e, e, bölümü olarak zaten icra ediyoruz. <clears throat> Burada icra edeceğimiz hangi makamını tercih ettiysek o makamın karar seslerini kullanarak e, bir giriş yapıyoruz. Tecellayı cemalinden Habibim nevbahar ateş, gül ateş, bülbül ateş, sümbül ateş, hakühar ateş şeklinde bir giriş yaptık. Bundan sonra ikinci beytimizde hafifçe e, biraz sesimizi yükseltip tekrar zemine dönerek e, bir e, girişe devam niteliğinde e, bir icramız olacak. Şu ayı afitabındır yakan bil cümle uşşakı, dil ateş, sine ateş, hem dü çeşmi eşki bar ateş şeklinde ikinci bir e, giriş ve zemin yapıyoruz. Şimdi üçüncü beytimizde hayali şem'i ruinle acep mi yansa canü dil şeklinde eski icralarda, eski hafızın icralarında genelde e, mısraların sonunda uzatmalar ve nameler yapılırmış. Biz biraz tabii bu uygulamadan artık biraz günümüze göre çeşitli yorumlar yapıyoruz. Yani eskiler şöyle yaparmış. Hayali şem'i ruinle acep mi yansa canü dil şeklinde bir uygulama var. Biz bunu bugün e, bazı e, kelimelerde ya da cümle içindeki vurgu yapılması gereken yerlerde yaparak yeni bir e, yorum yapıyoruz doğrusu. Hayali şem'i ruinle acep mi yansa canü dil şeklinde yapabiliriz. Tabi sesinin, kabiliyetinin vüsatine göre icracı arkadaşlarımız daha güzellerini yaparlar. <clears throat> Devam ettiğimizde nigarım gel de gör kalbimde ateş, ahuzar ateş. Burada ahuzar kelimesi tam e, uzatmak için, name için son derece müsait bir yer. Burada herkes hünerini göstersin. Bundan sonra artık meyanımız geldi. Ne mümkün bunca ateşle şehidi aşkı gasletmek şeklinde bir meyan açıyoruz. <clears throat> Sonra devam ediyor. Ceset ateş, kefen ateş, hem ab hoşgüvar ateş şeklinde sesimizi aşağı indirmeden meyanımız aynı seviyede devam ediyor. Bundan sonra e, bu bende pek yok fakat olan arkadaşlarım meyan üstü meyanı burada e, gösterebilirler. Eğer yoksa aynı e, tonda okumaya devam edebiliriz. Ama hakkı burada meyan üstü bir meyanda ister. Ben el çektim şeklinde artık kimin ne kadar sesi müsaitse bu şeyi devam ettirsin. Safayı hatırı aramı canımdan, safa ateş, cefa ateş, firar ateş, karar ateş dedikten sonra artık yavaş yavaş bir inişe doğru e, son iki beytimiz kaldı. Sesimizi yavaş yavaş dinlendirerek e, karara doğru yanaşıyoruz. Ne yapsam bu dili mahzunu mesrur eylemem şahım, gam ateş, gam küsar ateş, temennayı mesar ateş dedikten sonra artık e, mahlasın yazıldığı Şah Beyt'e giriyoruz. Ümidi afiyet besler mi esad yardan haşa. Nutku Şeriflerin e, müellifi olan zatların isimleri geçtiğinde e, eski usuldendir. Elimizle kalbimize götürüp bir baş keserek e, ona bir niyaz ederiz. Ümidi afiyet besler mi esad yardan haşa. Saçar oldukça gözden ol nigarı gülizar ateş. Medet ya sahibel imdad. Kasidelerimizin girişinde ve finalinde hep e, medet ya sahibel meydan, sahibel makam e, gibi bu e, sözlerle giriş ve bitiriş yapılır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Özellikle girişte hem e, o cemiyetin sahibinden e, ve yazanın e, manevi e, yardımını dileyerek böyle bir e, lütufla e, bu kaside okumaya niyet ederiz. Medet ya sahibel meydan diyerek e, o, o meydanın sahibinden destur alınır. E, finalde de medet ya sahibel makam, sahibel imdat diyerek de yine e, ona bir e, tazarru ile teşekkür mahiyetinde de finale erdiririz inşallah. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizde e, Es'ad Erbilî Hazretlerinin bir nutku şerifini sizlerle meşk etmeye gayret ettik. Bir, do, bir sonraki bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun efendim.